Eylül Nisa ne yapıyorsun? Bu halin ne?
Seni sevdim.
İnanmıyorum sana. Eylül makyaj öyle yapılmaz.
Neyle? Buna mı?
Eylül burnu sürülmez. Benim makyaj malzemeleri gitti. Hayır hayır, o dudağa sürülmez, o ruj değil. Eylül Nisa sen ne yapıyorsun şu an? Anneciğim ne yapıyorsun?
Kaşlarımı.
Ne?
Kaşlarımı.
Biraz yüksek konuş. Arkadaşların da duysun telefondaki.
Bakın bana. Ne güzel oldum değil mi?
Arkadaşların diyor ki sana şu anda.
Ne diyor?
Eylül Nisa çok çirkin oldun. Bu kirpiklere sürülür diyor. <laughs> Arkadaşlar Eylül Nisa sizi öpüyor. Siz ona çirkin dediniz ama o sizi öptü.
<laughs>
Şu an Eylül Nisa çok komik oldu. Kız gerçekten kirpiğini boyadı.
Anne. Anne. Kirpimi boyadım bakın.
Evet, kirpiğini boyadı bakın.
Şu kirpim de var.
Onu bence boyayamayacaksın.
Sıradaki. Tam aşağıda. Kirpime gelmedi. Oluk olsa da ben de.
Eylül bu kirpikleri boyuyor ama. Burnu, dudağı boyamaz. Kaşı da boyamaz. Sana bir şey söyleyeceğim.
Mesela.
Üstünü boyama.
Yeni elbise giyeyim.
Eylül Nisa bu çıkmıyor biliyor musun? Yüzün böyle kalacak. Kalsın mı?
Kalsın.
Sence böyle güzel oldun mu?
Oldu.
Arkadaşlar sizce Eylül Nisa böyle güzel oldu mu? O elindeki ne?
Rümel o.
Ha?
Rümel. Kirpikleri boyuyor. Ben eşyalarını toplarken Eylül Nisa benim makyaj malzemeleri bulmuş.
Selam oğlum arkadaşlarım.
Ne buldun?
Üstüme bakacağım.
Evet.
Ben arkadaşlarıma göstereyim. Ben arkadaşlarıma göstereyim.